Arkadaşlar hepinize selamlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım keyfiniz yerindedir diyelim. Cümleten hepinize hayırlı sabahlar, hayırlı sahurlar diliyorum. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Videomuza geçmeden önce YouTube kanalıma hala abone değilseniz YouTube kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, like atmayı, yorum yapmayı unutmazsanız sevinirim. Ayrıca anlık ve güncel videolarımızdan anında haberdar olabilmek için sağ üst köşede bulunan bildirim zilini açmayı ve aktif etmeyi unutmayın. Şimdi hazırsanız videomuza başlayalım. Arkadaşlar bugün Silkroad Online'de element nedir? Element ne işe yarar? Element nasıl yapılır? Bunları detaylı bir şekilde bu video içerisinde anlatacağım. Ve element yaptıktan sonra bu elementleri nasıl golda çevirebileceğinizi de detaylı bir şekilde bu video içerisinde anlatacağım. Öncelikli olarak arkadaşlar element ne işe yarar? Element genellikle arkadaşlar tablet yapımında kullanılan bir simyadır. Yani bir taştır. Çeşitli renkleri bulunur. Kırmızı, beyaz, sarı şeklinde, bir de mavi şeklinde ilerler. Ve bu dört farklı element işte ateş, su, toprak ve hava elementinden oluşuyor. Bunlar genellikle dediğim gibi tablet yapımında kullanılan element faktörleri. Bunların degreleri var arkadaşlar. Birden başlar 12 degreye kadar devam eder. Ve genellikle çöplerden yapılır. Yani çöp toplattığınız zaman çöplerden element yapabilirsiniz veya item kırdırarak element yapabilirsiniz. Daha sonra bu elementleri NPC'lere götürüp satarak golda çevirebilirsiniz. Şimdi element nasıl elde edilir, nasıl yapılır bunu göstereceğim bu videoda. Şimdi envanterimizi açtık. Görmüş olduğunuz gibi 3 farklı item karşılıyor bizlere. Burada 2 adet spear'ımız mevcut 10 degre, bir de 8 degre bir chest female kıyafet var. 77 level seviyede. Şimdi biz bunları parçalayacağız ya da diğer tabirle kırdıracağız. Kırdırma işlemlerini nasıl yapabiliriz? Burada Destroyer Rondo itemi var arkadaşlar. Bu Destroyer Rondo itemi aracılığı ile biz bu itemleri parçalanma işlemlerini gerçekleştireceğiz. Hemen öncelikle şehirde bulunan yüzükçüden biraz daha Destroyer Rondo satın almam gerekiyor. Şöyle bir 500 adet daha Destroyer Rondo satın alalım.
Daha sonra bununla birleştirelim. Birleştirmiş olduğumuz bu Destroyer Rondo ile arkadaşlar şu görmüş olduğunuz itemleri sırasıyla parçalamaya başlayacağız ya da kırdıracağız. Daha sonra buradan hem element hem tablet elde edeceğiz. Daha sonra bu elde etmiş olduğumuz elementleri golda çevireceğiz arkadaşlar. Şimdi simya bölümüne girdim. Simya bölümünde parçala kısmına geçiyorum. Ardından ilk itemimizi parçalamak için başlıyoruz. İlk itemimizi parçaladık. Görmüş olduğunuz gibi elementleri elde ettik. 4 farklı element bizleri karşıladı. Hemen şunları sırasıyla birleştirip aşağıya koyalım. <clears throat> Arkadaşlar biraz sesim kötü gelebilir. Bundan dolayı kusura bakmayın. Bir tane de normal mor tablet elde ettik. Şimdi diğer itemlerimizi sırasıyla parçalayacağız arkadaşlar. İlk Spear'dan başlıyorum bundan. Görmüş olduğunuz gibi bunun da parçalama işlemlerini gerçekleştirdik. Şimdi hemen bunları da sırasıyla birleştiriyorum arkadaşlar. Şöyle. Görmüş olduğunuz gibi bunlardan da yine aynı şekilde yeşil ve mor tabletler elde ettik. Son olarak burada bir spear'ımız kaldı. Bunun da parçalama işlemlerini gerçekleştiriyorum. Evet, biraz daha Destroyer Rondo gerekiyor sanırım. 361 adet diyor. Şöyle 300 adet daha satın alalım. Bu sanırım bana yeter. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Destroyer Rondo bittiği zaman arkadaşlar dediğim gibi şey verir direkt. Burada sayısını gösterir ya da parçalama işlemlerini gerçekleştiremezsiniz. Şu anda görmüş olduğunuz gibi parçala ekranı geldi. Görmüş olduğunuz gibi bizden istenilen gerekli Destroyer Rondo sayısı 361. Bizdeki Destroyer Rondo sayısı ise 593 adet. Bunu tekrar parçala diyorum. Görmüş olduğunuz gibi bunu da parçalama işlemlerini gerçekleştirdik. Daha sonra arkadaşlar bunları şöyle sırasıyla diziyorum. Toplam 2 adet 10 degree arkadaşlar yeşil tablet, 1 adet 8 degree mor tablet ve 3 adet de mor tablet elde ettik. Şimdi bu elde etmiş olduğumuz Elementleri sırasıyla satış işlemlerini gerçekleştirerek arkadaşlar golda çevireceğiz. Hemen şöyle bu kırdırmış olduğum itemleri golda çevirmek istiyorum hızlı bir şekilde. 8 degreli olan elementlerden hiçbir şekilde gold elde edemezsiniz, bilginiz olsun. Ama 9 veya 10 degre kırdırdığınız takdirde arkadaşlar gold elde edebilirsiniz. Şu anda görmüş olduğunuz gibi 10 degre water element itemini satıyorum. Daha sonra bunu satıyorum. Daha sonra bunu satıyorum. Daha sonra bunu satıyorum ve son olarak bu Destroyer Rondo'yu da satıyorum. Şunları da satacağım. Bunlar gereksiz zaten. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar kırdırmış olduğumuz itemlerden elde etmiş olduğumuz elementleri hem sattık hem parçaladık. Bu sayede hem elementlerin nasıl yapıldığını görmüş oldunuz, hem nasıl golda çevirebileceğini de görmüş oldunuz. Genellikle arkadaşlar şunun altını net bir şekilde çiziyorum. Bu TR Sro'da geçerli değildir. Bunu net bir şekilde ifade ediyorum. Sonra abi biz yaptık olmadı, sen yaptın oldu, niye bizde olmadı gibi böyle saçma sapan yorumlar yazmazsanız çok sevinirim. Arkadaşlar bu sadece İsro'da ve Rusro'da geçerli bir durum. TR Sro'da böyle bir şey söz konusu değil veya diğer güncel olan lisanslı oyunlarda geçerli bildiğim kadarıyla. O lisanslı sunucularda arkadaşlar girdiğiniz zaman gold kasmak için bu yöntemi kullanabilirsiniz. Yani element yapmak için, tablet yapmak için bu yöntemi kullanabilirsiniz. Hem buradan element yapabilirsiniz, hem tablet üretebilirsiniz, hem bu elde etmiş olduğunuz elementleri golda çevirip arkadaşlar satış işlemlerini gerçekleştirebilirsiniz. Buradan bir gold kasarak gold da elde edebilirsiniz dediğim gibi. Kısaca arkadaşlar element yapımı bu şekildeydi. Ve elementlerin ne işe yaradığını da sizlere anlattık. Daha önce söylemiştim bununla ilgili, hatta bir videom vardı. Onu da tekrar izleyebilirsiniz. YouTube kanalımda o videoda mevcut. Aynı zamanda dediğim gibi bu parçalamış olduğumuz, kırdırmış olduğumuz eşyalarımızdan arkadaşlar çeşitli degrelerde, tabletlerde elde edebiliyormuşuz. Onun dışında bazen ADV eliksirlerde elde ediliyor. Bu genellikle arkadaşlar Blue'lu item dediğimiz böyle üzerinde özellik barındıran itemler aracılığı ile elde edilen türler. Yani genellikle düz itemlerden ADV eliksir çıkıyor ama çok nadir çıkar veya hiç çıkmayabilir. Bu da var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bunlardan hem ADV eliksir hem tablet hem element elde edebiliyorsunuz. Hem elde etmiş olduğunuz elementleri Giderek NPC'ye satabiliyorsunuz. Satış işlemlerini gerçekleştiriyorsunuz. Hem de gold elde edebiliyorsunuz. Gold temini yapabiliyorsunuz. Umarım videomuz hoşunuza gitmiştir. Bu tarz içeriklerinin de devamının gelmesini istiyorsanız aşağıdan ücretsiz bir şekilde kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma hala abone değilseniz kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, like atmayı, yorum yapmayı unutmazsanız sevinirim. Ayrıca anlık ve güncel videolarımızdan anında haberdar olabilmek için sağ üst köşede bulunan bildirim zilini açmayı ve aktif etmeyi unutmayın. Bir sonraki oyun videolarında ve serilerinde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Bay bay.